Merhaba dostlar. Bugünkü hissemiz DOAS, Doğuş Otomotiv Servis ve Ticaret hissesini analiz edeceğiz. İlk önce temel verilerini vereyim. Fiyatı şu anda 281 lira, FK'sı 4.38, PDD'si 3.26, sermayesi 220 milyon, piyasadaki miktarı %34.49 yani 77 milyon hisse var piyasada. HBK'sı 64. HBK hisse başı kar demek, yani sermayesi 220 milyon dediğimiz sermayenin her bir lotuna karşılık 64 kat yıllık kazanım yapmış durumda şu anda. Hisse temel verileriyle mükemmel görünüyor. Teknik olarak bakarsak, teknik olarak size bugün hem grafiği hem de bir hisse nereden alınırı DOAS hissesi üzerinden anlatmaya çalışacağım. Bu kanal yapımız. Kanal yapımıza göre şu anda kanalın ortasında. Kanalın ortasındayız. Şuralardayız. Kanalın hemen hemen ortasına doğru gelmişiz. Hisse nereden alınır, nereden satılır size Fibo üzerinden göstermek istiyorum. Şu RSI'yi kapatalım. İlk önce geçmişe gidelim. Fibo'muzu açtık. Fibo'ya göre şimdi geçmişe gideceğiz. Ben size burada bir şey göstereceğim. Bir hissenin doğru alım yerini göstereceğim size. Fibo çekerken gördüğümüz tepenin öncesindeki son dip. Kalkmadan önceki son dip. Yani şurada mesela bir tepe var. Buradan bir dip yapıyor. Bu dipten kalkıyor, bu tepeye geliyor. Dibi sıfırlayıp tepeyi almamız lazım. Burada hissenin döndüğü yere bakmanızı istiyorum. Şurası. Yani Fibo 0618. O zaman hisse 34.76'dan yükselmiş. 179 liraya gelmiş. 34.76 ile 179 liranın düzeltmesi 95 0618. Yani 95.80 civarında hisseye alım gelmiş. Bizim kanal desteğimize de gelmiş. Buradan tekrar yukarı gitmiş. Şimdi bu hisse şu anda nerede? Eğer düşüş eğilimine girdi mi girmedi mi ona bakmamız lazım. Şimdi size Fibo hakkında ikinci bir şey söyleyeceğim. Bu da son Fibo'muz. Şu anki mevcut Fibo'muz. Şu anda hisse ay aksi Hissemiz 325 tepe yapmış ama düzeltmeye girmemiş. Düzeltmeye girebilmesi için ilk önce şu 0.786 dediğimiz, yani 255 lira altında kapanış gelmesi lazım. O zaman alım yerimiz 211 lira bu hisse için. Veya onun altında 184 lira. Buralardan dönmesini bekleriz Fibo'ya göre. Buradan tekrar yukarıya doğru gitmesini bekleriz. Yani bir hisseyi toplarken buna dikkat etmemiz lazım. Elinde olanlar için de 255 lira üstünde olduğu sürece hisse 325 lira eski zirvesine, orayı da kırarsa yeni zirve 426 liraya doğru bir hareket etme olasılığı yüksek. Grafik haftalık, o yüzden kapanışları, yani rakamlar, buradaki söylediğimiz rakamları altında veya üstünde haftalık kapanış almamız lazım. Kırılıp ya da kırılıp kırılmadığını anlamak için. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atarsanız sevinirim.